Modum Danışmanlık'tan herkese merhaba. Ben Hülya Taş. Yabancılarla ilgili bilgilendirmelerimize her zaman olduğu gibi devam ediyoruz. Değerli izleyenler, bu videomuzda 2021 yılında çalışma izni harç ve belge bedeli ne kadar oldu, bu konuya değineceğim. 2021 yılı için bir yıllık çalışma izni harç bedeli 1017 lira 80 kuruş olmuştur. Defter bedeli ise 125 liradır. 2 yıllık çalışma izni harcı ve defter bedeli toplamda 2160 lira 60 kuruş olmuştur. Geçici koruma kapsamında çalıştırılacak Suriyeliler için ödenecek çalışma izni harç bedeli ise 378 lira 70 kuruş olmuştur. Kıymetli izleyenler, varsa sorularınız için bizi çalışma saatleri içerisinde arayabilir, ücretsiz danışmanlık hizmetlerimizden yararlanabilirsiniz. Yakında başka bir konuda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Videomuzu beğenmeyi ve YouTube kanalımıza abone olmayı da unutmayın.